Tamam kanka valla <laughs> alırlarsa elinden tutup götürürlerse bir şey diyemem. Ama sen de tutup götürürsen tamam yani. Çünkü kanka çok hani çok şeyler var arada.
Annemin telefonu yayın yanında kanka, beni şey yap.
Moderatör.
Moderatör. Sen canlı yayında bilmiyorum şimdi.
Tamam, oyun kapanı yaz. Çıkar zaten canlı yayında. Daha yeni açtım. Şeyler gelsin bizim piç. Tövbe tövbe. Çocuklar gıcık oldu. Biri geldi, sen misin? İki kişi oldu. Hoş geldiniz yeni gelenler.
Oyun kapalı çıktım.
Aleykümselam İbrahim. Hazır ver de Yunus.
Kanka bulamadım, ben buldum.
İyidir İbrahim. Dört kişi olduk. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ben dur bir kulaklığımı alayım. Sesim kötü geliyor olabilir. Aleykümselam Ali Uludağ. Ben dur bir kulaklığımı alayım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bir dakika geliyorum, şu kulaklığımı alayım da.
Kanka.
İbrahim, bir el atacağız biz Yunus'ta, sonra sizi de alacağız. Ekiple falan gireceğiz. Olur mu? Yunus sesin gelmiyor.
Kanka.
Ha.
Mesaj yazdım sana.
Ne yazdın? Hülya Korkmaz mısın sen?
Tam mesaj yazdım. Sen bana at. Şimdi sen bana ver.
Hülya Korkmaz mısın sen? Hülya Korkmaz mısın? Adını mı?
Evet.
Tamam ekledim, moderatörsün. 3 günlüğüne ban yedim, oyuna giremiyorum. Neden ban yedim? Banını açtırabilirsin çünkü. Sebebini söylersen.
Evet.
Şu kulaklığımı da takayım.
Yapsana oğlum.
Kanka yaptım, mesaj yaz. Chat'e bir tane. Yine gelenler hoş geldiniz. 4 kişi olmuşuz.
M yazdım kanka. Bir tane M koydum sadece.
Ha, bu zaten şey.
Moderatörün başlığı M.
Ha, tamam moderatörsün. Tamam kardeşim, bir like'ınızı alırım ya. Bir öne çıkalım canlı yayında. İbrahim. Atarsan sevinirim bro. Hadi girelim kanka, hazır ver de. Sonra ekiple gireceğiz.
Kanka birini kime atmamı istersen atarım.
Hadi hazır ver.
Telefon şu an kapalı.
Tamam atma atma. Şu an kimseye atma, bir şey olmuyor zaten. Hazır versen.
Veya istediğin kişi gizleyebilirim.
Moderatör, moderatör. Yok yok. Sen elleme. İlk attım derken. He. Fark ettim. Like atmayı unutmayın bu arada.
Dur, annemin telefonu da şimdi. Gençler aynen. Like atmayı unutmayın.
Ya bak.
Bu adam like'ı hak ediyor. Bu adama like atın.
Ya bak. Senin sesin geliyor mu? Ha, geliyormuş. <laughs> Kanka bir gün 2,5-3 saatlik yayın yapacağım. Gitmezsin.
Kanka önceki saatte bir önceki yayının kanka önüme çıktı. 4 saat 54 dakika mı neydi? Yuh dedim.
Kanka 3-4 saat 41 dakika.
O 4 saat yayın ne yaptın?
O kaç izlenmiş?
Kanka bir yere gidecektik, tamam mı?
338 izlenmiş. He.
Son anda kurtardım var ya.
Biraz sonra dolar ya bura. Bir ilk 10 dakika falan kimse gelmiyor. Sonradan gelen çok oluyor.
Kaç kişi geldi?
Şu an 2 kişiyiz ama yani gelen oluyor yani. Sonradan gelecekler.
Açar açmaz 2 kişi.
Hani açar açmaz 4 kişi geldi de biri kahvaltı yapmaya gitti. Biri de yemek, biri de ban mıyım neymiş işte.
Yuh oğlum.
Benim ayarlarım gitmedi değil mi lan? Yok gitmemiş. İyi.
3 kişiye aynı anda hasar verdik herhalde.
Chat'i oku. Chat'i okuyorum kardeşim. Anladım, adamı sövmüşsün de yani şimdi kendine birazcık tutman lazımdı. Epic Games'e mesaj atabilirsin kendi şeyinden. Sayfasından. Belki hesabı açtırırlar.
Kanka benim PlayStation'dan senin canlı yayını ortak edebiliyor musun?
Yok. Muhammed Murat Ay hoş geldin sen.
Öyle bir şey olsa keşke.
Aleykümselam.
Kanka
Hı.
şu an sohbete sor. GTA videosu çekelim mi?
Ne sorayım? GTA videosu zaten gelecek. Aa, ben GTA'yı sildim la. Ama yüklerim o.
Sildin mi yine?
Aa, yok, yeniden yükleyeceğim de. Bir sorun oldu işte bir oyunda. Mecburen silmek zorunda kaldım. Silah yok. Ben öleceğim ha. Arada bir chat'e de bakıyorum. Şuradan bir silah bulamadım ya. Oo, öldürdüm ha. Çok güzel.
Çok pis kaçıyor uçak.
Tutamadım, sövdüm, yapacak bir şey yok. Vallahi yapacak bir şey aynen yok maalesef. Hani Kanka bir kişi daha bayıldım, çabuk gel.
Ha geliyorum bir dakika. Şu an uçuyorum sana doğru. Geldim.
Bayağı kişi bayılttım. Roket attı. Abi roket atarım niye benim yok ya?
Ha bak attım şuraya senin için.
Tamam geliyorum. Birini daha bayılttım. Üf.
Ha benim kartımı al bu arada, unutma.
Tamam. Alacağım. Ah be, çok şarjör iyi de.
Sen benim kartımı al, o boş ver. O başka birileriyle çatışıyor şu an. Al kaç.
Lan yapı da yok. Lan almıyor lan.
Al kaldır beni.
Ya oğlum bir susmuyorsun ki.
Oh.
Ya ne güzel dört leşim vardı ya.
Bir şey olmaz. 4 leşin vardı işte. O 4 leş sana TP verdi.
Ha vardı. Nerede? Ben zaten 111 seviyeyim. Ne yapıyorum ben tipi?
<laughs> Ben 81 mi 80 miyim neyim bilmiyorum ben.
Ya senin yüzünden gittik botu öldük ya.
Oğlum ben yüzderim ya bu sezon.
Ha yüzlersin de abi yaptığın çok saçma bir şey. Bence. Mesaj yazdı biri.
Kanka.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın da canlı yayında öyle çıkalım.
Ben 3 günde fullerim. Bugün, yarın, ondan sonraki gün zaten full oyundayım.
Ya Yunus yüzünden öldüm biliyor musun Ali ya? Ha, demese belki ölmeyeceğim. Hani bayağı diye oynadım sana roket atarla filan. Hani havada filan adam vurdum roket atarla, nasıl yaptıysam ben de anlamadım.
O benim ustalık alanım oğlum. Havada roket atardan herkes çok...
Ya yürü ya, ölmeseydin. Sus.
Lan oğlum kurşun değiştiriyordum, adam vurdu beni.
Aha. Bu arada şey Yunus benim PlayStation ortağım, yani kardeşiz PlayStation'da. Değil mi? Yunus yüzünden öldüm. Ali de öyle diyor. <laughs> Aynen, harbiden şansa bağlıydı. Kart aldıktan sonra belki ben onu öldürebilirdim. Ama oku da vardı ya. Ok biraz sıkıntı.
Oğlum oklan çok kolay vuruyorlar seni.
Ay çok güzel oynadım bak, çok güzel oynadım bomba atarla.
Hadi.
Lan ne oluyor? Çok iyiydi de gitti işte.
Ben de canlı yayın başlatsam acaba ne kadar?
Ya Yunus sus ya. Hani yaptığın ayıp.
Oyun kapanı.
Yani açtıktan sonra mı açıyorsun? Ben yokken aç anasını satayım.
Oğlum senin izleyicilerinden bazıları beni de izlemek için girer, benim ne yaptığıma bakar.
Ha yok, <laughs> senin yaptığın tek şey ölmek.
Yo görürsün şimdi bu maç neler olur.
Yeni gelenler hoş geldiniz. 5 kişi olduk da daha demin gittiler ya.
Dört kanka bana bomba atarlan dörtlü çıksın herkesi temizlerim.
Ya Yunus yürü git, daha demin yerdeydin ya. Bu arada inanmayın Yunus'a.
Bana bomba atardan bomba Kur'an ekmek yapsın bana bomba atarlan şey dörtlü çıkınca kanka dörtlü fırlatıcı 7 kilo aldım oyunu kazanıyordum az daha.
Kanlın derken senin kanlın kim Ali? Oy oy, benim mis gibi ludum var şu an.
Benim de.
Üstten alttan mı geliyor? Nereden geliyor?
Aa bir kilim var.
O neydi? Dur ben alacağım bir tanesini şimdi. Lan. Nerede o? Oğlum ne oluyor? Dur ben şöyle bir şey yapacağım. Oğlum. Ben nasıl öldüm?
Bir kişi daha aldım.
Adam nerede?
İki kilim var da. Geldim senin yanına.
Kaç abone olacağım ben? 158 aboneyim lan ben. Ali abone olur musun reis?
Aa büyük bir
Bir 160 abone olalım ya. Zaten bak 350 300 konuşamıyorum evet. 350 abone de şey çekilişimiz var. Unutma, adam geldi. 350 abone de 500 papel çekilişimiz var. Kendi hesabımdan size hediye atarak o şeyi karşılayacağım. Söyleyeyim de. Sonra nasıl açacağım deme. 149 150 <laughs> lütfen. Abone mi olayım? Anlamadım. Mother takımı. Şu an giremiyorum canlı yayında olduğum için. Kalanına. Oha, konuşamıyorum oğlum ya. Neden konuşamıyorum?
Şu anda canlı yayında olduğum için giremiyorum kanalına.
Heh. Tamam, ben şeyden sonra sana abone olacağım. Tamam mı? Ay lan burada ya. Hadi kaynara. Ben canlı yayından sonra sana abone olurum. Olacağım, ben sana söz veriyorum bak.
Sen hele bir bize abone ol da.
Aa, olmuş kanka o reis ya. Kankam ben takipçilerime güveniyorum. Ben takipçilerime çok az sorarım. Evet. Havadan roket. Aa, 7 7 7. Lan. Onu vursam, onu vursaydım. O ne lan? Ölüyorum, ölüyorum. Ah! Adam ağzıma sıçtı çek. Sen bir yat aşağı derken Yunus adamı öldürdüm, ben de öldüm. Teşekkürler kanka. Bir şey değil kardeşim. Ben adamı öldürdüm, ben de öldüm. Gel beni alsana. Etrafıma yapı yap. Etrafıma yapı yap.
Lan öyle. Bir dakika dur hareket etme.
Etrafım benim nere? Ya abi mal ya. Ya abi etrafım yok.
Yapım bitti.
Malsın herhalde.
Yapım bitti.
Arkadaşlar Yunus'ta bin yok herhalde.
Durmuyor ki öyle.
Süleyman Ege İzgi. Aleykümselam kardeşim.
Hoş geldin. Yayına like atmayı unutma. Yayında öne çıkalım lütfen. Teşekkürler şimdiden. Ben takipçilerime güvenirim. Hiç sormam bile gerek yok.
Kanka gel. Neredesin?
Neyse.
Fondip basacağım.
Bas. Aleykümselam Turan Özkaya. Hoş geldin. 5 kişi olduk. Yeni gelenler hoş geldiniz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yayında da öne çıkalım lütfen. Şöyle yapalım ya bir kere de. Biri yazmış. Ha ha yaz. <laughs> Biraz şey oldu ya, kötü oldu.
Kendime benzinliyorum.
Ölmeseydi keşke.
<laughs> Kanka daha Şaban'da var ya.
Ya. Pompalı mermim var mı? Pompalı mermim var mı?
Bir kendimizi
Pompalı mermim var. O ne lan öyle?
yok.
Adam var, ne yapıyorsun? Adam
Kendime benzin diyorum.
ne? Ya amına tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ya şu Yunus'u bir linçleyin artık ya. Yaptığına bakın, ayıp ayıp. Oğlum vursana adamı artık, ben ne yapayım? Adamları... Ya şu an çok moralim bozuldu. <laughs> Yunus yüzünden. VS gelecek. Ben VS almıyorum. Evet. Yunus yani şu an ne diyeyim ben sana? Ne diyeyim ben sana? Neyse. Takımı alabilirim birkaç kişi isterseniz. Arda bir abone olmuş, bakayım. Arda Atman Çavuşoğlu. Kanalımıza abone olmuş. Teşekkürler. Bakalım kaç abone olduk? 161 aboneyiz şu an. Helal size. 350 abone de bakın bak. Bir daha söyleyeyim. 350 abonede 500 V-Bucks çekilişimiz var. Hani kazanana ben kendi hesabımdan iki aşamalıyı yapıp hediye atacağım. 500 V-Paper'lik. Efendim. Hadi.
Kanka valla <laughs> alırlarsa elimden tutup götürürlerse bir şey diyemem.
Sesini kıssana Yunus. Sesini kıssana Yunus. Yunus sesini kıs. Yankı yapıyor.
Yani
Yunus!
Tamam kıstım. Kanka sana bir şey diyeceğim.
Hı?
Ben de senin yayının geride.
Yok, geride değil.
Geride.
Ay beni duyuyorlar ya, yazıyorlar.
Gerideydi.
Evet.
Geri alabiliyorum vallahi kanka. Garip bir şey.
Alabiliyorsun kanka. O normal bir şey. 5 kişi olduk. Yeni gelenler hoş geldiniz. Şunu da belirteyim. 350 abonede 500 V-Bucks çekilişimiz var.
Kanka ben maça başladım.
Katılmak istiyorsanız 350 abonede canlı yayında yapacağım. 350 abonede gelirseniz kazanma hakkınız var. Hatta şunu da söyleyeyim, 1000 abonede dünyayı kurtar vereceğim. Ya bir tane ya iki tane, yani duruma bağlı.
Kanka ne dünyayı kurtarır.
Abi 1000 abone de vereceğim. 1000 abone daha 161 aboneyiz.
Kanka 1000 abone çok az.
Efendim mi? Ali anlamadım.
10.000 abone de ver bence. 10.000 abone de ver iki kişi.
Ne 10.000'i? Çok fazla. 1000 abone de vereceğim.
Ne çok fazla oğlum.
Ben vereceğim oğlum 1000 abone de. Sana ne ya?
Nasıl vermeyi düşünüyorsun?
Ben biriktirdim.
Hayır öyle demiyorum. Nasıl vereceksin?
Veririm. Bildiğimiz veririm. Bana hesabını verir ya da ben innalına para atarım. Kendi yatırır. Ah siktir, öldüm. Adam önümdeki silahı aldı daha demin kanka. Ben sıçtım, ben öldüm.
Ha ben de yanımdaki adamı fırlattım.
Şöyle bir şey yapacağım. Şöyle bir şey deneyeceğim.
Silahı ben aldım.
Tamam, adam gelmedi. Huh!
15 canım var.
Lan Yunus sen miydin o? Çok korktum. Lan! Lan sıkamadım.
Biraz rahat bırakın adamı ya.
Kanka yok ya. Hepsi peşimizde. Adam orada.
Aynen kanka 6 kişi peşinde ya.
Yok, kimse yok senin peşinde şu an.
Az önce vardı bir görsen kanka. Adamlardan kaçmaya çalışıyorum.
Ben şansa Allah bomba atarım, mermisi atıyorum şu an. Neyse çok Aa! Ay vurdum.
Aa birisini devirdim.
Lan vur. Öldü bir tane. 112 seviyeyim. Kazma kazma at şuna. At kazma yedi. <laughs> Kazma yedi. Yunus kazma yedi adam. Lan burada. Ya siktir ya. Önüme... Ya Yunus ne yaptığını bilmiyorsun herhalde.
Geldim.
Helal. Lan ölmedi. Altında, yapının altında. Helal. Beni attın. Yeni gelenler hoş geldiniz. Ha yanımda bayağı kişi var benim ya.
Kaç kaç kaç.
Kaçıyorum zaten.
Zıplayan şey at, zıplayan şey at. Ne diyorlar ona? Oo kaçtık, iyi tamam. Oğlum kaçsana.
Kaçamadım.
Öyle öyle kaç, öyle öyle kaç. Tamam beni at oraya, beni kaldır. Ne yapıyorsun? Bu arada yeni gelen Zedi değil mi o? Bir mesaj yazdı. Geleyim mi? Kardeşim beklerim.
Gel kanka gidelim.
Mermim var mı birazcık roket? Oğlum ben bir sürü adam öldürdüm la.
Kanka. 5 tane attım.
Kaç tane mermim var senin?
10 tane vardı. 5 tanesini attım.
Ay iyi, bende 8 tane vardı, 14 oldu. Ne kadar şerefsiz. Geleyim mi? Yazmış, hala oradayız. 6 kişi olmuşuz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Kanka bomba atarlar. Atar atar atar. Bomba atar. Yeni gelen biri bir mesaj yazdı. Chat'i oku, Instagram var mı? Yazmış. Instagram'ım var. Ama yani çok aktif değilim Instagram'da. Onu söyleyeyim yani. Adam gördüm.
Dörtlü fırlatıcı var.
Lan vurdum, öldü. Nasıl vurdum lan?
Bakayım ne var.
Çüş. Daha şu mesafeden vurdum adamı.
85 vurdum.
Helal.
Devirdim.
Biri daha olması lazım.
Var zaten.
Hadi havada. Ölmedi. Öldü.
Ha beni kaldır, beni kaldır. Adam son anda bir tane vurdu. Arkanda.
Oğlum niye? Üf, kaç kişi ya?
Ama çok eğlenceli değil mi?
Biraz eğlenceli tabii, güzel de. Dur ben İbrahim'i alacağım. İbrahim gelmek istiyor.
Hayır annem şimdi olmaz.
Ne?
Birazdan daha şiddetli patlayıcılar iki kere de oynayalım. Şiddetli patlayıcılar iki kişi, ondan sonra şey no scope oynarız. Şey oynarız ya.
Tamam oğlum, o tek kişilik no scope. Şey ya, alayım bir.
Hayır tek kişilik değil, ekipli şey.
Oğlum bir el oynayalım.
Adı nedir? Sniper modu.
Bak 9 like olmuş hadi. Ekipli mi sniper?
O zaman kanka ben füze modunu açacağım.
Aa, tek atanlar ekipliymiş. İbrahim adını ver.
Ben tek atanlar modunu aç, kapıya dönüyorum.
Geliyorum bekle yazmış. Ne atayım? Açayım. Atayım ne ya? Duruyorum ya. Bekliyorum bu arada hepinize.
Ben açacağım.
Adınızı vermeniz yeterlidir beyler. Kanka 9 like'ımız var. Ne düşünüyorsun?
Ha?
Ya önceki anda 20 mi 30 mu ne like gelmişti.
112 seviyeyim Yunus şu an. 112 acil. Espri yap.
Hani 81 olmuşum.
Hoşlandım. Biri yazdı. Bir dakika bakayım. Telefondan. İbrahim Bey arkadaşmışız zaten.
Sen burada mıydın?
Kim burada mıydı?
Hadi be Sinan dayım sabahtan beri arkamda yatıyormuş. Ben hiç farkında değilim ha.
<laughs>
Bir anda sen burada mıydın diye şaşırdım oğlum.
İbrahim bulamadım ama.
Çelik kuzgunu almak istiyorum. Çok şekil duruyor.
Oğlum yok.
100 level olmam az kaldı ama.
İbrahim, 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 İbrahim. İbrahim sen yoksun. Ha tamam buldum.
Kanka!
Ha.
20 gün sonra Fortnite'ın yeni sezonu geliyor.
Yeni sezonu ben alacağım zaten. Sen de alacaksın.
Kanka, ben %100 fullledim. 7 Ağustos, 27 Ağustos tarihine kadar
Zaten bir zahmet fulle yani. Bir zahmet fulle artık yani.
zaten 20 günde bir günde bir level atsansam bile yetiyor değil mi kanka?
Ben 6. hafta görevlerinde bitiyor sandım görevler. Daha varmış yani. Bu arada ben 1,5 ay önce mi ne fullledim bunu? Değil mi? 1,5 ay önce fullledim.
Yok oğlum o kadar eski değil.
Yok 1,5 değil ya. Bir iki hafta oldu herhalde.
Bir hafta oldu.
İbrahim geldi. Hoş geldin kankam. Zaten yeni gelenler olursa ismini yazmaları yeterli. Bir maç atalım. Oo 153 seviye İbrahim. Hoş geldin İbrahim. Kan grup sesine mi geçsek?
Oo. Yok.
Ha geçelim mi? Çocuk da konuşsun oğlum.
Ha, tamam bir dakika. Tek atanları açtın değil mi?
Açtım. Dur ben bir şey yapayım. Geç. O gruptan çıkma.
Sesimi duyamadığın an grup sohbetine geç, tamam.
Tamam. Alo? Alo.
Alo.
Alo?
Tamam geliyor sesin Yunus. Hoş geldin kardeşim İbrahim.
İbrahim?
Efendim. Hoş buldum.
Senin gerçek adın İbrahim mi?
Acaba ne olabilir daha?
Evet.
Tamam.
İbrahim like attın mı ya?
Anne!
Bir öne geçecek şeyde.
Oo, ilk ben attım.
Helal sana.
Anne! İbrahim'in tostu var ya. Sen onu saklamıştı, İbrahim'in yemeği unutup gitmiş. Ne bileyim çok. Ben geliyorum bir dakika.
161 aboneyiz hala. Çok iyi, çok iyi. Birkaç daha yayın açarsam bir 200 olurum herhalde.
Babaannem.
Yunus.
Ne?
Biraz şey yap kanka. Sessiz bir yere geç. Varsa. Yunus like attın değil mi lan?
Eskiden oyun sohbeti bu.
Bu arada yeni gelenler hoş geldiniz. Like atmayı unutmayın. 350 abonede
Ne?
500 V-Bucks çekilişimiz var. Bekleriz.
Nasıl?
Tek atanlar bu değil mi? Sniper'lardı. Kaynar değil. Konfora iniyoruz İbrahim. Lan.